Dili biraz konuşabildiğini ama siyasi söylemleri yeterince ifade edemediğini belirtiyor.
Yerel yönetimde olunca günün bütün zamanlarını neredeyse halkla geçiriyorsun. O zaman hani dili öğrenmek daha zorunlu bir hale geldi.
Hı hı.
Runin şapka, şapka.
Rûnin belê. Ev kum heye.
Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Gültan Kışanak Kürtçe dersi almaya başladı. Dersler belediyedeki protokol odasında yapılıyor.
Erê, agirkujiyê.
Kışanak vakit bulduğu her gün bir saat eğitmen gözetiminde Kürtçe pratiği yapıyor.
Erê, ev jî
Yoğun günlerde ise ders notları her zaman yanında.
İnsanlarla gündelik karşılaştığımızda hatırlarını sormak, selam vermek gibi e, gündelik hayatı zaten bir parça kullanıyordum. E, artık ama biraz daha ilerletmek için e, ders almaya başladım.
li Dersimê.
Dersimi
Yıllarca milletvekilliği de yapan Kışanak'ın Kürtçe bilmemesi siyasi hayatında sıkça eleştiri konusu olmuş.
çok kullandılar, her zaman söylüyorlar ama bunun ne benim açımdan ne de e, Kürt halkı açısından bence fazlaca siyasi bir değeri yok.
A Amedê.
Gültan Kışanak, Kürtçe bilmediği için Diyarbakır cezaevinde de zor günler geçirmiş.
İki tane Kürtçe bilen yan yana durduğunda daha çok dayak yiyorlardı. E, kendi aranızda Kürtçe konuştunuz diye. Ya, ama ben de onların yanında durduğumda niye bunlara Türkçe öğretmiyorsun diye ben Diyarbakır cezaevinde çok dayak yedim, çok işkence çektim yani.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde çalışanların yüzde doksan sekizi Kürtçe biliyor.